Gemilerimiz şehrin limanını görmeye başlamıştı. Bu liman ticaret potansiyeliyle var olan zenginliğimizi katlayacaktı. Beni asıl etkileyen şey karşımda cennet gibi bir şehrin durmasıydı. Karlı Toros dağlarının eteklerine uzanan turuncu, sarı, yeşil renkli ağaçlar şehri baştan sona kaplıyordu. Şehirdeki evim sahilde mi olmalıydı yoksa biraz daha tepede mi? Ne fark eder ki? Bütün şehir benimdi. Limana yaklaştığımız her saniye bu arazileri topraklarımıza katma düşüncesi bizi daha da heyecanlandırıyordu. Mersin topraklarına ayak basmıştık. Bölgedeki Ermeni yandaşlarımıza Türklerin dükkanlarını yağmalattırıp şehri yakıp yıktırıyorduk. Çok geçmeden sahil kesimini ele geçirmiştik. Sıra dağlardaydı. Şehrin her yerinde bayraklarımızı dalgalandırmamıza az kalmıştı. Karşımızda silah ve cephanesi olmayan, yoksul, yorgun ve çaresiz bir halk vardı. Bu geri kalmış topluma medeniyetin ne olduğunu öğretecektik. Fakat hesaba katmadığımız bir şey vardı. Bırakın şehri, ülkeyi, bir avuç toprağı için bile canını verecek Türk milleti.
Dün Yeniköy'e eşkıyalar basmış.
Neler olmuş Ali Rıza Bey?
Altı kişilik bir aileyi öldürmüş vicdansızlar.
Fransızlar topraklarımıza ayak bastığından beri gözümüz gibi baktıklarımıza gözlerini bile kırpmadan kıyıyorlar.
En kötüsü de dün bize komşu olanların bugün bizi katletmesi.
Artık harekete geçme vaktidir.
Şehrimiz tamamen işgal altında. Elimizde bir tek bu dağlar kaldı.
Biz de direnişe bu dağlardan başlarız o zaman.
Bu eski silahlarla düşmana karşı nasıl direneceğiz Ali Rıza Bey?
Arkadaşlar, artık bu topraklarda umutsuzluğa yer yok. Gerekirse kazmayla kürekle savaşacağız. Anafartalar kahramanı Mustafa Kemal Paşa Samsun'a ayak basıp kurtuluş ateşini yaktı bir kere. Artık dönüş yok. Arkadaşlar, kurtuluş ateşini yarın Mara'da yakacağız. Güzeloluk ve Sorgun'a ilerleyip Efrenk'i işgalden kurtaracağız. Mesele buraları düşmandan temizlemek değil. Asıl mesele buralarda hakimiyeti sağlamak. Çünkü Mersin'in kurtuluşu dağlardan olacak.
Toros dağlarında dumanlar mı tütsün diyorsun Ali Rıza Bey?
Evet, tek bir dumanın tütmesi yeter Eyüp Efendi.
Yavrum ne oldu sana? İyi misin?
Ayşe teyze, köye Çavuşlu'ya baskın yaptılar. Tüm köy yanıyor. Molla Hüseyin Efendi beni yolladı.
Haber salın. Herkes toplansın. Tez zamanda Mersin'e yürüyoruz.